Güzel, güzel, güzel. Aynen. Toplan, toplan. Arkaya bak bu. Bak burada. Burada adama giderken bu. Evet. Evet, evet, evet. Hop, hop. Hadi, hadi, hadi şimdi. Evet. Evet. Güzel. Hemen, hemen toparla. Toparla, toparla, toparla. Aferin. Ayaklar güzel. Evet, evet, evet. Sokma beni yanına. Evet, sokma beni yanına. Güzel, bir daha. Bir daha. Aferin. Hoppa, hop, hop, hop. Atlama. Düşme, üstüme düşme. Bu ayağı böyle kaldırma. Hep burada, yerde, yerde. Evet, hadi. Aferin. Güzel. Denge, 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 dengeli, dengeli, dengeli. Hadi bak. Hadi. Güzel. Aferin. Hop, hop. Evet. Hemen, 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 hemen. Hemen, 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 hadi. Koşma, koşma. Gör, gör, gör. Hani o gözler?
Son beş saniye.
Hani gözler? Hani gözler?
dört, üç, iki, bir, break.
Hadi oğlum. Hani o gözler? Cin gibi.
Evet hocam. Antrenmanı bitirdiniz. Bu hafta zannederim sparringi var. Gerçek sparring maçı Karan'ın. Ne diyorsunuz?
Uzun bir sakatlık dönemi geçirdik ama biz o sakatlık döneminde de değerlendirdik. Evde yatmadık. Ee, geldik burada çalıştık. Oturarak da olsa çalıştık. Derken antrenmanlara tekrar başladık. Geçen hafta değil, ondan evvelki hafta bir sparring yaptı. O sparringden sonra bu sparring, ikinci bir sparringini yaptıracağız. Şu an için iyi hazırlandık. Yarın güzel bir sparring olmasını diliyorum. Yavaş yavaş üstüne katarak gidecek. Maça kadar da çok iyi bir boksör olacak. Ee, bizi en iyi şekilde temsil edecek diye inanıyorum Romanya'da. Türk'ün gücünü Romanya'da da gösterecek. Buna eminim ben. Ben sporcuma güveniyorum. Son derece iyi bir sporcu olacak. Çok da disiplinli, çalışıyor. İstediğim her şeyi de yapıyor. Onun için de diyorum ya, ben ne verirsem onu kapmaya çalışıyor. Ama iyi bir sporcu olacak. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek. Şimdiden başarılar diliyorum.
Karan, sen ne diyorsun Karan?
Ee, hocamın dediği gibi inşallah Romanya'da maçımı güzel bir şekilde yapıp geri geleceğim. Gerçekten çok çalışıyoruz hocamla birlikte. Teşekkür ederim hocam.